Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Bugün Kadıköy Bit Pazarı'ndayız. Hatta normal pazarın olduğu yerdeyiz. Burada çekim yapacağız. Size uygun ürünler tanıtacağız. Bakalım neler yapacağız, değil mi?
Bakalım.
Bakalım. Takipçilerim, sizler için Kadıköy'e geldik. Güzel bir deniz manzarası, güzel bir vapur sefası yaptık. Çok galiba.
Teyzem onlar olursa kaçırma. Çok güzel onlar.
Soğuk da acayip bir soğuk var esasında. Aa, panosu ne var? Yani havanın soğukluğu, bir de ritimsiz yürüyoruz ya. Oo, evet. Çok sevimli.
İnsanlar 20'den başlıyor.
Oo, gitara bak.
O çaydanlık ne öyle ya? Aa.
Ses.
Oo. Aa, çok sevimli.
Kitaplar 5 lira 10 lira. Çantalar 20 lira. Ses. Giysiler 20 lira.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Yalnız var ya, bedava dağıtıyorlar gibi kapış kapış ya. Ne diyorsun?
Kanka sen onları kaç para sanıyorsun? Ne bileyim kanka.
Burası da kumaşçıların olduğu yer. En azından şöyle takipçilerimize gösterelim. Kumaşa ihtiyacı olanlar bu dar kapıdan içeri girip alışverişlerini yapabilirler. Arkadaşlar çok üşüdük. Bayağı üşüdük yani. Artık ayaklarımız tutmuyor. Sen kulaklık siparişi verdin değil mi? Burada çakma kulaklıklar falan var da kulaklık siparişi verdin değil mi?
Başlıklar 3 tane 20 lira.
3 tane 20 liraymış. Kask falan. Kolay gelsin. Bak böyle.
Bunun ikilisini, iplisini yaptım. Bütün Bursa'da herkes aynısını kopyaladı.
Kar botu falan dedik ama onlar bile artık yeterli değil ya.
Kar botu bile yetersiz geldi. Hop şuradan aradan girelim bakalım şöyle. Evet, kolay gelsin.
Evet, 5 lira parçalar.
5 lira parça.
Parça 5.
Hı. En azından burası daha rahat.
80 yapın.
Tefal'in böyle ürünleri var.
Bunu düşünün.
Aa, Krav Mafya'yı. Vay be.
Çalışıyor. Çalışıyor. Deneyebiliriz isterseniz.
Her sabah burada oturuyorsunuz değil mi?
Efendim?
Her pazar.
Belli olmuyor. Bazen başka yere gidiyor. Bereket versin.
Burada donmuş bir kişi görüyorsunuz. <laughs> Çekim için nelere katlanıyor. Burada yemek için malzemeler var. Gözlemeci 30 TL.
Her şeyin üstü açık ya. Böyle bir yerde.
Her şeyin üstü açık. Heh, tabii. Her şey Gülşah Hanım için. Her şey Gülşah Hanım için yeterli sterillik değil yani. <laughs> Değil mi? <laughs> Steril hak getire.
Mikrofonu kapattım.
<laughs>
Elim biraz ısındı diyorum. Elini sürme bence onu. Ben tavla oynamayı bilmiyorum. <laughs> Tavlayı unuttum.
Aa!
Birden unutuverdim.
Bunlar ne ya?
Bunlar hijyen ürünleri. Tam senlik.
Boş.
Tam senlik.
Voltaren de var ya.
Voltaren.
<laughs> Ya
<laughs> Bu pazardan sonra kesin Voltarenlik olursun. <laughs>
kesin. Karbonat eklenmiş bir küvete girmeyi planlıyorum böyle. En güzel steril.
Oo. Değil mi? Oo. Ya kimi tezgah çok düzgün, çok tertipli. Değil mi?
Evet.
Çok yani şu işçiliklere falan bakar mısın?
Ya bakabiliyorsun.
Yani baya baya hissettiriyor.
Ay ben antika sevmiyorum.
Olsun. Takipçilerimizden sevenler var. Onlar için.
Evet, onlar için gösterdim.
Tabii. Çin çin.
Son anda dokunmaktan vazgeçtim. Nasıl tutuyorum kendimi?
Evet. Bir de şurada var. Burası telefon cenneti. Şöyle. Ve burada telefonlar bedava ya.
Bunlar benim karşıma çıkar ya.
Bunlar senin için yapılmış. Oo. Şimdi buradan nereye gidelim? Şeye gidelim. Nereye gidelim? <laughs>
Şu tabloları almak istiyorum.
Evet, bu tabloları almaya gidelim.
Bakar bakar avucumu yalarım.
Au.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Yani esasında yavaş yavaş çekiyoruz, yavaş yavaş gidiyoruz. En azından şöyle pazarın genel görüntüsünü çeke çeke çıkalım. Acıktık mı Gülşah Hanım?
Açıktı.
Acıktık. Ama bizim en büyük sorunumuz ne yiyeceğiz sorunu.
Evet.
Burada hele burada bir şey yenmez ya.
Hele burada hiçbir şey yenmez. Bisküvit, çubuk kraker falan alsak hani, değil mi?
Gibi. Olmadı pazarda muz alırım.
Muz? Olur olur.
En güzeli bu.
Vallahi olur. Daha iyi. Sen şuradan al istersen. Ben halledeyim. Gel.
Nerede var?
Şu en başta. Ama elimizi silebileceğimiz hiçbir şey yok ya.
Ya poşete çıktıktan sonra halledeceğiz.
Değil mi? Çünkü inan yani şu an ellerimin mahvolduğunu hissediyorum.
Allah'ım ya.
Of, ayvaya bak ya.
Ben de çileklere bakıyorum ama bunlar hormonlu mu bunlar?
Vallahi.
Çileklere gibi.
Öldüm ayvaya biliyor musun? Öf be.
Nerede ayva? Ha, şunu diyorsun, tamam.
Bakar mısın? Çok güzelmiş.
Evdekileri yemiyor. Burada <laughs> gelmiş ayva diyor.
Aa, ama evdekini akşamleyin yiyecektik, unuttuk.
Gece 11.30'da aklımıza geldi.
11.30'da da yenmez.
Alayım muzumu. İleride 15 liraya var.
Tamam.
Yarılmış ya.
Tamam. Gülşah Hanım daha ileride 15 TL'ye gördüğünü söyledi.
Beğenmedim muzu. Evet, 25 lira.
Sağ olsun. Perde malzemeleri. Rensolar. Kolay gelsin. Ne alırsan 4 TL.
Neymiş onlar?
Neymiş?
Aa, ilginç ya. Bunlar 4 lira mı?
Çarşamba pazarında gördüğümüz şey.
Değildir herhalde. 4 lira mıymış?
Ah, 4 TL.
Aa, çok ilginç.
<laughs> Şaka gibi değil mi?
Aa, alalım mı?
Vallahi 4 lira.
Aa, annemi arasam alsam mı? Söylesem mi?
Sen bir anneni ara.
Yok, kalsın öyle.
Ya kulak arkası olsun, bulunsun. <laughs> Ne alırsan 4 lira arkadaşlar.
Aa, masa falan mı?
Evet. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalın, kanalımızda kalın.
Abone olmayı unutmayın ve like like.
Abone olmayı unutmuyoruz ve like like. Sizleri seviyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.